Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl süper güçlü silahlar yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Öncelikle komutları kullanabilmeniz için 1.7 1.7 1.8.7, pardon, ne 1.7 abi, 1.8.7 sürümünde olmanız lazım. Onun dışında komutları bir kanaldan aldım. Onu açıklamaya koyarım arkadaşlar. Komutları da açıklamaya koyarım. Kanalın adı IJA Minecraft arkadaşlar. Adamlar süper komut yazıyor. Neyse, şimdi önce bir komut bloğu alalım. Minecraft command block abi sadece. Aynen. Aldık bir tane komut bloğu, bir tane de şalter alalım abi. Komut bloğunu koy. Şalteri koy. Tamamdır. Çekelim abi kolu. Ha. Abi şimdi şey aşağı yazdım zaten. Oradan alırsınız. Abi oyun bile durdu ya. Neyse, bu şimdi şey yapsın. Öyle bir şey oluşturdu. Buradan açıp kapatıyoruz herhalde. Neyse. Itemları alalım abi, gidelim. Şunu şöyle koyduk. Şunu da atalım abi. Şu git. Aynen. Öyle bir silah verici bir şey yaptı arkadaşlar. Bu ne ya? Texture pack'ten cins gözüküyor bu kaska bak. Neyse. Abi şeyle satıyor itemları. Altınla satıyor. Birazcık altın alalım. Şöyle doldur envanter abi. <sighs> Gir şuna. Bire bunu alayım abi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam abi, zaten 7 tane var. Ondan sonrasında gitmiyor. İleri gidelim. Şimdi ilk jumping TNT arkadaşlar. Zıplayan TNT. Orada möntör oluyor abi. Onu anlamadım herhalde. Komutun şeyle alakalı. Birazcık uzağa gidelim abi. Şu patlamasın. Neyse. Zıplayan TNT arkadaşlar. Ne kadar zıplayacağını bilemiyorsunuz. Mesela şimdi bir zıpladı. Bir blok zıpladı. Ne bileyim. Bir kere zıpladı. Bunda bayağı bir gitti abi. Orta gitti yani, neyse. Abi demin bunu deniyordum arkadaşlar. İşte bir açtım abi, 2 saat boyunca bu TNT böyle uçuyor yani. Tam video da şey olmaz abi zaten. Neyse, gördüğünüz gibi bayağı bir zıpladı şimdi. Patladı abi. Bunun amacı budur yani. Koyayım. Mesela aynen abi, budur. Zıplayan TNT ama keşke attığınız yöne gitseydi. Hani mesela multi oynuyorsun, shot atıyorsun adama, adama üstüne gidiyor böyle. O daha güzel olurdu yani. Neyse arkadaşlar, sonuçta eğlence için yapılmış yani. Silah güzel yani bence. Neyse, ikinci silahımıza geçelim. Rocket Box, roket kutusu. Basalım arkadaşlar. Kazan çıktı bir tane. Abi şuna baksanıza ya. Bayağı bir particle çıktı, neyse. Uf, bunu da şimdi şey yapalım. Abi ne yapayım?
Herhalde TNT düşüyor abi, aynen. TNT düşecek şimdi. Bayağı bir TNT. Nerede abi? Hala burada mıyım? Abi TNT'ler aynen başladı TNT'ler. Bayağı bir TNT düşüyor. Harita bitecek herhalde abi. Aynen, bir yaşama şansı kalmadı. Öldü harita. Bu arada haritayı da varsayılan yani dünya oluştururken dümdüz yapıyorsunuz. Bir de özelleştirden de Redstone Ready seçiyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir güzelmiş bu da. Lightning Block, aman Rocket Box arkadaşlar, gördüğünüz gibi havadan bayağı bir TNT yardırdı bize. Lightning Block'a geçelim. Abi at ölüyor. Deminki de Mönter ölüyordu, onu anlayamadım. Neyse. Şimşek çakıyor abi. O abi bayağı iyi yalnız. Bayağı iyi. Bir şey deneyeceğim. Buraya bir zombi spamlasak abi. Bakalım. Acaba ölecek mi? Bir dakika abi, ben şimdi başlayayım. Normali alayım. Abi yanlış yaptım. Neyse. Abi çarpıldı. Şuraya da koy. Yazık lan. Zombi gidemiyor abi. Neden gidemiyorsun? Kaçsana. Öldü abi zombi. Çarpılarak öldü. Vahşice öldü. Abi şeyi kırmıştım. TNT patlayacak şimdi. Neyse. Bu da şimşek yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya baya bir şimşek yapıyor. Öbürüne geçelim. Burada şey anti, abi yeter ya. Anti lightning block arkadaşlar. Bu da bunun yaptığı şimşekleri kaldırıyor yani. Bu şimşek yapsın şimdi. Sağ tıklıyorsunuz böyle. Kaldırıyor abi. Elimde olduğu için mi şimşek ya mı anlamadım. Aynen. Şimşek yağıyor. Şimdi sağ tıklayalım abi şundan. Aynen, bitti hemen. Bu da ona göre abi kırılmıyor. Neyse. Bu da anti şimşek şeydi arkadaşlar. Böyle durduruyorsunuz. Ondan sonra okumuz var. Süper yay. Atalım bakalım abi. Evet. Bu da dispenser görevi yapıyor yani. Bir oktan 200 tane ok çıkıyor böyle, onu anlamadım. Neyse ama bayağı güzel olmuş. En sevdiğim benim bu. Ok atıyorsunuz böyle çıkıyor yani. Mesela zombi sürüsü var abi. Bunu tabi gerçek normal şeyde, bir dakika time set çekelim. Bunu normal survival'da kullanmışsınız bilmiyorum. Ama genelde eğlence olarak kullanılıyor yani. Neyse şunları doğralım abi. Öküz gibi zombi çıkaralım. Aa. <laughs> Neyse öküz gibi zombi çıkaralım abi. Mesela şuraya attık, ıskaladık ama. Yani hadi ıskaladım. Iskalayınca daha iyi oluyor abi. Iskalayın. Oo abi bir de uçuruyor, şuna bak ya. Uç gitti yani resmen. Böyle bol spam yapalım abi, bakalım ne olacak. Abi bildiğin şey yağmur ha. Şuraya yapayım spamı.
Abi ok yağmurunun içindeyiz. Evet. Ben sağanak neydi? Sağanak yağıyor abi bildiğin ya. Hava durumu sunucunuz Mustafa. Bugün karla karışık ok var. <laughs> Kafanıza dikkat edin. Abi bu ne ya? What the fuck yani. Oha, bu oklar havada mı kal? Abi. Abi yuh. Neyse abi, bayağı iyi yapmışlar yalnız. Helal olsun yani. IJA Minecraft adam biliyor ya, neyse. Son şeyimizde Lot of TNT abi. Bayağı bir TNT çıkıyor. Bakalım. Abi bu ne ya? Oha, TNT'ler kendi kendine çıkıyor abi. Bu ne? Ben de direkt çıkacak zannettim. Abi bu ne kadar gidecek peki? Bütün haritayı mı kaplayacak? Ne yapacaksın? Abi yuh. Bayağı bir gitti abi. Şimdi ne yapacağız? Aynen patladı abi belli bir süreden. O abi yuh. Abi ne oluyor? 3 FPS. What the fuck? Gitti mi abi, tamam. Hala kasıyor lan. Niye kasıyor acaba? Abi ne oluyor ya? Neyse, bu da bayağı bir şeydi. Kastırıyor şimdi bu da. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, bu da son eşyamızdı yani. Ama bir tane de bu var abi. Leave, bunu hala anlayamadım. Ana gitti lan. Neyse. 2 saattir ona sağ tıklıyordum. Bir şey olmuyordu yani. Onda nedenini bilmiyorum. Leave zaten ayrılmak demek yani. Bitsin falan anlamında. Belki survival'da olsaydı envanteri temizleyecekti yani. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde nasıl süper güçlü silahlar yapacağınızı gösterdim komutla. IJA Minecraft kanalından alıntı yaptık zaten. Adamlar süper yapıyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.